Batıl inanç hurafe inanmıyoruz.
Siz inanıyor musunuz yani? Neler söylüyorsunuz?
Soruyu söyleyin önce de cevaplayayım.
21 siz duydunuz mu 21 Aralık'ta e,
Haberleşeceğiz mi?
Ee, Aman
Biliyoruz.
2012'de?
Ee, ben inanmıyorum şahsen.
Evet.
Ben de inanmıyorum.
Ben de.
ben de.
Ama
Ya çünkü sonuçta Mekke Medine varken Şirince nereden çıkmış ki?
Şirince'ye bir şey olmayacakmış. Herkes oraya geliyor.
Ya çok mantıksız bir şey.
Akşam bir habere göre Tom, Tom Cruise oraya gelecekmiş diyorlar.
Ya çok mantıksız. İnanmayanların şeyleri bunlar bence. Uydurmaları.
Şey.
Herkes fikrini söylesin. Evet.
Bence de öyle yani yalan.
Yani.
Dünyanın sonu gelmez de o gün bir şey olur. Herhangi bir şey olabilir.
Elektrikler kesildi.
Zaten 21 Aralık dü- e, dünyanın en uzun gün gecesi olduğu için bence bir şey olmayacak.
En uz gecesi olduğu için hiçbir şey olmayacak bence.
Yani Kur'an'da yazmıyor böyle bir şey. Onlar na- nasıl uydurabilir ki?
Ama Maya takvimine göre Marduk gezegeni yakın geçecek ve e, depremler ya da felaket olacağını söylüyor ve bir çağın bittiğini yazıyor.
Ya bunu Allah bilir yani biz
Aynen. Hem kıyamet kopacaksa hani her yer
Yani kimse bilemez.
Kıyamet kopmaz ama yeni bir çağ başlayabilir.
dümdüz olacak. Şimdi kalacak diye bir şey yok.
Hani yeni tekrardan daha şey bir çağ başlayabilir yeni.
Bence de öyle.
Farklı bir çağ başlayabilir.
Bu konuda Nostradamus'un da kehanetleri var 2015'e kadar.
Hiç hiç inanmıyorum yani.
Hurafe onlar.
Bence de hurafe.
Allah inancı
Ya
Herkes
kalmamış onların.
sonuçta Mekke Medine varken niye İzmir'in bir ilçesine gitsinler ki ya da bir semtine niye gitsinler Allah'ım ya.
demiş.
Çok mantıksız bir şey.
Bence de hani kıyamet koptuğu zaman her yer dümdüz olacak. Hani şimdi kalacak gibi bir yer yok.
Bunu paralel ve meridyenlerle alakalı olduğunu söylüyorlar.
Onu Hamdi Hoca.
Onu Allah bilir. Onu Allah bilir. Hamdi Hoca aynen coğrafyacı.
Ya bir mantıksız bir şey. Ben inanmıyorum yani.
Ben de inanmıyorum.
Ama
Komşular bile o akşam bize geleceklermiş yalnız kalmaması için.
Aynen yalnız kalmadım.
Yani mantıksız bir şey.
yani inanıyorlar demek komşularınız.
Ya ne olur ne olmaz diyor.
Yalnız kalmamak için, yalnız ölmemek
Ya
Ama bir şey olacak mı yani?
için.
Bir şey olacak diye
ben
Olmayacak.
geliyorlar.
inanmıyorum.
Olmayacak.
İnanmıyorum. Ne o, ki- kim derse desin ben inanmam şahsen.
Ya tanıdıklarla beraber olacaklar.
Allah varken kime inanacağım ki ben söz
Tanıdıklarla gidecekler. Yani öyle mi düşünüyorlar acaba?
Kanıtlandı mı kıyamet kopacağı 21 Aralık'ta?
Yani. Di- ama dinayet de
Dünyanın sonunun geleceği.
Kanıtlandı mı?
bunu açıkladı.
Dinayet aynen müftülük hani hurafe ediyor, inanmıyorlar.
Yani
Kainatın çarkının duracağını ve e, dünya e, kainatın sonunun geleceğini söylüyor Maya takvimine göre.
Kur'an'da Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yazmıyor.
yani.
Maya takvim bitebilir ama hala takvim var yani 2013 çünkü basılmış.
Yazmıyor zaten. Yani. Maya takvimine göre.
Mantıksız bir şey. Mantıksız bir şey. Ya inananlara da var ya ne bileyim
Yani inandırıcı değil.
Gülerim geçerim valla.
artık
Bu e, dünkü haberlerde Körfez'de biri buna inandığı için bir kadın hastaneye kaldırıyor. Fenalık geçiriyor.
ya
İşte Allah, Allah ne yapıyor? Çarpıyor böyle. <laughs> Allah büyük, Allah'ın sopası yok.
yani çok mantıksız.
Sa- Ya onun hasta olacağı varmış olmuş yani yapacak bir
Biz de
Bence o <laughs> bence o inananlar
şey yok.
biz de evde bu konuyu konuşuyoruz mesela.
Hristiyan olması gerek.
Yani ben çok mantıksız geliyor.
Mesela Star TV'de Nuray Sayar diye konuştu astroloji uzmanı. 21 Aralık'ta hani dedi dünyanın sonu geleceği yok dedi Star'da.
Beyaz Show'da değil mi?
Ali Şenay heyecan çıktı.
Yani çok mantıksız. Ben akıl sır veremiyorum bunlara inananlara. O kadar para döküyorlar onları yani gereksiz.
Yani dış ülkeden de geleceklermiş. Çok mantıksız.
Evet gelmişler dolmuş yani. Şirince dolmuş, full dolmuş.
Evet.
Dolmuş da. <laughs> Allah'ım.
Para kazanmak için yapıyorlar bence.
Bence de para
Evet ceplerini
Bence de.
kazanmak için.
doldurmak için.
Çok mantıksız bir şey.
Ama bu yüzyıllarda söylenen bir şey ama bu yaklaştıkça tarih gündeme geldi.
Her sene 21 Aralık'ta kıyamet kopacak zaten. Her sene.
Neden 21 Aralık'ta?
Zaten şey kıyamet öğleyle akşam arası arası- arasında kopacakmış.
Ya
Kur'an-ı Kerim'de yazıyor.
Ama o gün de Cuma gün.
Cuma günü denk gelmesi şey olmaz ki. Sonuçta Kur'an'da yazıyor mu yazmıyor. Daha ne işe yapıyorlar ki?
Bazıları da diyorlar aşure günü hani cumaya denk gelirse.
Cuma'ya denk geldiği zaman.
Çok mantıksız bir şey.
Ulan ben de korkmaya başladım ha bak şimdi.
Hayır bence, bence çok mantıksız.
Bence bizim Allah Allah inancımız var yani 21 Aralık'ta kıyamet kopacağına inanmıyorum.
Hani Allah inancı olmayanlar oraya gider yani. Allah inancıları yok gidiyorlar demek ki.
Allah bunları çarpı verir.
Yabancılar da kanıyordur yani yapacak bir şey yok.
A- ağzı a-
Yabancılar zaten dilsiz ki.
Ağızları burunları üstü olacak. Sonra gelecekler Balıkesir'e geri.
Bence şu amcaya sor.
Olur.
Giderler.
Tipi gösteriyor.
Ne mantıksız.
Teşekkürler kızlar.
Hani
Ne diyorlar?
Konuşun.
Ya konuşunca insan böyle
Kıyamet kopunca her yer dümdüz olacak. Şimdi kalacak diye bir yer yok yani.
bence de kalmaz.
Bir lüks yok yani. Şirince'nin ne bir şeyi var ki?
Ne lüksü var.
Önce hayır önce bu dünyada Allah'ın adı yok olacak kıyamet ondan sonra kopacak.
Kainat Allah yaratmadım her şeyi.
Tam yavaş yavaş yok oluyoruz yalan değil.
Bir dakika. Mekke Medine varken Şirince'de neymiş ki sonuçta?
Hem eskiden ne diyormuş?
Sen de takvim.
Yani.
Binalar arttıkça binalar hani yükseldikçe kıyamet yaklaşıyormuş.
Evet.
Yani.
Ya yükseldi de zaten.
Aynen çok bina var.
Aynen.
Ama bitmedi sonuçta.
Her şey arttı.
Nasıl yükseldi? Hangi bakımdan yükseldi binalar?
Ya bak ka-
150 katlar şey Ali Ağaoğlu'nun katları var İstanbul'da.
ne alaka?
150 kat.
Evet.
Niye? 150 binalar artınca binalar çoğunca kıyamet yaklaşıyorlarmış.
Yani eskiden öyleymiş.
Diyorlarmış.
Eskiden evet.
Ben öyle.
Maya takvimi de saçma bence yani.
Ben de çok mantıksız bir şey.
Maya takvimini kim çıkarmış ki?
Bizim evde 2013'ün takvimi var yani. O, onu götürüveririm ben.
Aynen var.
Ne olacak ya?
Anam 2013'e girmeden öleceğiz mi yoksa?
Girmeden önce.
Ya yılbaşına ben planlarım var.
Allah korusun. Hiç takma Aynen ya olmasın.
Olmasın ya. Bir hafta falan ertelensin şu.
Kızım klavye sınavı var.
2-3 hafta ertelensin de sonra olsun.
O zaman 21 Aralık sınavdan yırttık demektir.
Klavye sınavı.
Bizim sınavımız da var.
Ama sıram olduktan sonra olur bence.
Biz öğrenciyiz ya. Bize uymaz.
Uymaz mı?
Uymaz.
Altı buçukta çıkıyoruz.
Saçma saçma.